Uzun süre sonra video çekmeye başlıyorum yine. Arkadaşlar niye video atamamış bilmiyorum ama en azından yeni bir seriye başlıyoruz. Among Us. Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Hadi bakalım. Ya. Arkadaşlar ben bir oda bulup geliyorum. Arkadaşlar odayı buldum. Hadi bir kişi daha gelsin, başlatın artık şu oyunu. Acaba katil miyim, masum mu? Bence masumum. Yes! Katilim. Bir şey yaptı. Direkt bastılar. Hayır, sen katil değilsin. Kipken was not imposter. No. Hay ben böyle. Okey, işime yarar. İşime yarar kardeşim. Nerede oy verin, neyse zaten o. Evet, atıldın kardeşim. Sen çok şapşalsın. Görüşürüz. Hadi bakalım. Hadi. Ne diyeceksin kardeşim? Ne oldu? Hu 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 hu. Skip vote diyeceğim. Keşke biraz şey... Ama annesi zaten büyük ihtimal şey olurdu. Aman boşver. Hadi devam.
Hayır ya, of. Gördüler beni. Oraya ne zaman ne zaman geldi? Söyleyecek. Arkadaşlar ilk maç çok kısa sürdü. Beni yakaladılar. Evet, yakaladılar. Tamam. Başka bir oda... Hayır. Başka bir oda bulup geleceğim. Odayı buldum. Hadi bakalım. Kesin kat katil olmayacağım. Onu biliyorum. Onu biliyorum. Olma ihtimalim vardı aslında. Ben bir kere iki, iki kere üst üste shapeshifter olmuştum. Yani ihtimal var. Benim görevim electrical'da var iki tane. İnşallah yanındaki katil değildir. Ve evet, katil. Arkadaşlar ben yine çıkacağım. Bu çok sıkıcı maçlar geçiyor şu an. Tamam, buldum ama bu sefer farklı. Dört kişi var, bir katil var. Bu sefer böyle yapayım dedim. Biri ayrıldı bile ve katilim, evet. Çok güzel. Arkadaşlar beni oylayacaklar. Evet işte direkt niye ben?
Arkadaşlar bu sefer hide and seek oynayacağım. Hadi bakalım. Ya niye ben? Hiç sevmiyorum burada katil olmayı. Çok zor çünkü katil olmak. Bir anda yanından geçtiler mi göremiyorsun. Gel buraya. Burada kimse yok. Keşke gösterse yer nerede olduklarını. Yes, öldürdü. Electrical'da olabilirler. Hayır ya, vent'ten kaçtı. Kaçtı kesin ya. Elektrik. Ne oluyor? Çok hızlıyım.
Hiçbir şeyi takip edemiyorum ki, çok hızlıyım. Hadi bakalım başlıyor maç. Arkadaşlar bu son maç olsun. Çünkü ben bile çok sıkıldım artık. Hadi bakalım. Kaç. Reactor. Electrical'da iki tane görevim var. Hayır, ben o görev. Yes. Geri geri şimdiki ilk denemem. Yes. Bak son bir hakkım kaldı gelirsen. Niye böyle? O. Ay ben böyle işi. Ay ben böyle. Hayır. Arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Dur, yanlış oldu. Bugünlük videomuz bu kadar. Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yazın yorumlara. Abone olup like attıysanız görüşürüz. Niye en sonunda söylüyorum bunu hiç bilmiyorum ama bay bay.